Finlandiya'nın Lahti şehrinden tüm takipçilerime selamlar. Ben Ali Ergene, Turkin Uutiset kanalının kurucusuyum. Sizler için güncel bir haber hazırladım. Başlayalım mı? Ha, başlamadan önce kanalıma abone oldunuz değil mi? Aynı haberi iki farklı açıdan değerlendiren bir haberle karşınızdayım. Bu haber şirketlerin iflas sayısı hakkındaki istatistikleri içeriyor. Buna göre haberin birisi istatistikleri olumlu değerlendiriyor. Diğeri ise olumsuz değerlendiriyor. Haberi sonuna kadar izleyip sizler değerlendirin hangi görüş açısının doğru olduğunu. Önce olumlu değerlendiren haberden başlayalım. İflas sayısı bu yılın Ocak-Mart döneminde %11 azaldı. Finlandiya İstatistik Kurumu'na yani Tilastokeskus'a göre Ocak-Mart 2021'de 695 iflas başvurusu yapıldı. Bu bir yıl önceki aynı döneme göre 88 iflas yani %11.2 daha az olarak görülüyor. Bu yıl iflas başvurusu yapan şirketlerde toplam çalışan personel sayısı 4143 kişi olup bir önceki yıla göre 713 kişi yani %20.8 daha fazla. Ben kişisel olarak şöyle yorumluyorum. Bu demek oluyor ki iflas eden firma sayısı azalsa bile etkilediği kişi rakamı daha fazla. Bunu şöyle de değerlendirebiliriz. Zayıf ve küçük şirketler, küçük esnaf daha önce iflas etti. İflas sırası orta ölçekli yani personel sayısı daha fazla firmalara gelmiş görünüyor. Tekrar belirtmek isterim. Tabii bu benim yorumum. Yılın ilk çeyreğinde ormancılık, balıkçılık ve ulaştırma ve depolama faaliyeti gösteren sektörler dışındaki tüm sektörlerde başvuru yapılan iflas sayısı azalmıştır. Ormancılık ve balıkçılık sektörü etkilenmeye hala devam ediyor. Rakamlarla bakıldığında iflas sayısı en çok diğer hizmetler sektörlerinde azalmış görünüyor. Bir yıl öncesine göre 32 iflas yani %12.8 daha az olan sektörde toplamda 218 iflas başvurusu yapıldı. Diğer hizmetler sektörü olarak burada kastedilen ana iş alanı yani verdiği hizmetler, bilgi ve iletişim hizmetleri, finans ve sigorta faaliyetleri, gayrimenkul faaliyetleri, idare ve destek hizmeti faaliyetleri, eğitim hizmetleri, sağlık ve sosyal hizmetler, sanat, eğlence ve boş zaman hobi faaliyetleridir. Başlıca tarım, ormancılık ve balıkçılık ile nakliye ve depolama sektörlerinde iflasların sayısı arttı. Rakam olarak bakıldığında iflasların sayısı en çok tarım, ormancılık ve balıkçılıkta artmıştır. Bu sektörde 28 iflas başvurusu yapıldı. Bu rakam geçen yılın rakamlarına göre 9 adet daha fazla, yüzde olarak ise rakam neredeyse katlanmış. Yani %47.4 artmış. Yeni iflas yasası Eylül ayı sonuna kadar yürürlükte olacak. İflasların sayısı Haziran 2020'den bu yana istisnai olarak düşük. Yani yeni iflas kanunu korona salgınından dolayı salgın döneminde birkaç kez değiştirildi. İflas başvurusu 1 Mayıs 2020 tarihinden itibaren kanun değişikliği ile sınırlandırılmış. Değişiklik 31 Ocak 2021 tarihine kadar, yani bu yılın başında sona ermiştir. Şubat ayının başından Eylül 2021'in sonuna kadar geçerli olan yeni ara kanun, kısa vadeli ödeme güçlükleri nedeniyle borçlu şirketlerin kurumsal iflas başvurusunda bulunmalarını engelliyor. İflas istatistikleri verilerinden iflas rakamları üzerindeki etkisini ayırt etmek imkansız. Bunlar örnek olarak vergi borçları ve vergi dairesinin borç yapılandırması gibi etkenlerdir. Diğer haber ise tam ters bir değerlendirme yapmış. Buna göre iflas sayısı Mart ayında gözle görülür bir şekilde arttı. En çok hizmet sektörü bundan etkilendi. İflas koruma yasasının Ocak ayında sona ermesiyle iflasların daha da artacağı tahmin ediliyor. Açıklanan istatistiklere göre Mart ayında iflas başvurusu yapan firmaların sayısının açıkça arttığı görülüyor. Finlandiya İstatistik Kurumu Tilastokeskus'un çarşamba günü açıkladığı verilere göre bir önceki aynı dönemde iflas başvurusu sayısının 219 olduğu, bu yıl ise bu rakamın artarak 281'e çıktığı görülüyor. Bu senenin Mart ayında iflas başvurusunda bulunan şirketlerde çalışan sayısı 1402 olarak görülüyor. Bu rakam geçen yılın verilerine göre 300'den daha fazla işçi sayısına tekabül ediyor. Bu yıl geçen yılın rakamlarına göre 300 kişi artmış. Bu da demek oluyor ki işsiz kalanların sayısı çoğalıyor. Ocak-Mart aylarında iflas başvuruları %11.2 azaldı. Ocak-Mart aylarında bir yıl öncesine göre 88 adet iflas başvurusu daha az. Toplamda bu dönemde 695 iflas başvurusu yapıldı. İflas başvurusu yapılan şirketlerde toplam çalışan sayısı 4143 kişi ile bir önceki yılın aynı dönemine göre 713 kişi daha fazla oldu. Geçen yılın Haziran ayından bu yana iflas başvurusu yapan firmaların sayısı istisnai olarak düşük seyrediyor. İflas başvurusunu kısıtlayan geçici kanun bu yılın Ocak ayı sonuna kadar yürürlükte idi. Borçlar Kanunu'nda yapılan geçici değişiklik ise bu yılın Eylül ayına kadar yürürlükte. Bu kanunun iflas başvurularını azaltması bekleniyor. Bu kanun alacaklının kısa vadeli ödeme zorluğu çeken borçlu firmadan alacaklarını tahsil etmesini öteliyor. Ocak-Mart döneminde firmaların kurumsal yeniden yapılanma sayısı bir önceki yıla göre %27 azaldı. Yılbaşından bu yana 82 firmada kurumsal yeniden yapılanma başlatıldı. Bu da geçen yıl aynı dönemdeki rakama göre 30 adet daha az. Kişi şirketlerin borç yapılandırma sayısı ise Ocak-Mart aylarında %5,5 azaldı. Bu rakam bir yıl öncesinin aynı dönemine göre 54 adet daha az. Toplamda 937 borç yapılandırma başvurusu yapılmış. Benim bu iki haberden çıkardığım kişisel sonuç, haberin birisi istatistiklere firma sayısı olarak bakıyor, diğeri ise işçi sayısı olarak. Birisi 3 aylık istatistikleri göz önüne alıyor, diğeri 1 aylık. Gerçekler şu ki işsizlik artıyor. İflas yapan firma sayısı azalıyor. Görünse de daha fazla büyük firma iflas ediyor. Önce zayıflar iflas ettiği için rakam yüksek görünüyor. Firma sayısı düştükçe etkilediği işsiz sayısı artıyor diye değerlendiriyorum. Bu videomun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Güvende kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ha, unutmadan kanalıma abone oldunuz değil mi?